Değil mi?
Toparlarız.
Beni böyle bırakamazsın.
Kadınlar koçlandığı zaman önce sinir yapar, sonra da intikam ateşi yakar.
Ben sizi temelli eve götürmeye geldim.
Işıl da mı?
Bilhassa Işıl.
Bu saatten sonra Nilay ne diyorsun?
Ya sen beni korkutuyorsun biliyor musun? Bu konu sende bir takıntı haline geldi.
Yeşim'e ben çarptım.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, şimdi Kızılcık Şerbeti'nin biraz böyle bölümü anlatayım diyeceğim size de. Şöyle maşallah şu güzelliğe bakınca insan böyle hiç konuşmaya şey gelmiyor değil mi arkadaşlar? Yani anlatacak bir şey bulamıyor ki yani. Maşallah güzel bir kız yani. Böyle bizim hayatımızda bize böyle denk gelmedi arkadaşlar. Yani bu hayatta bize böyle bir hatun hiçbir zaman denk gelmedi. Ne yapalım? Lanet olsun bu dünyanın, bu hayatın, bu Türkiye'nin sistemine diyelim. Bizde şans yok. Biz şanslı geldik bu hayatta arkadaşlar. Ay ay. Evet arkadaşlar, sizden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.